Herkese selam arkadaşlar. Bugün PUBG değil, Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. <clears throat> Evet, hemen başladık oyuna arkadaşlar. Burası benim evim. Üst katı da var. Şimdi sabah oldu değil mi? Selamünaleyküm, bakın. Üst katı. Üst katı da bu şekilde arkadaşlar. Nasıl? Evim gayet güzel. Net Emirlerin evinden daha iyi. <laughs> Evimi 10 üzerinden puanlandırın beyler. Hadi bakalım. Şimdi bize kendime zırh yapacağım. O yüzden buğdaylar olmuş da kesmeyeceğim. Kendime deri zırh. Onu yapacağım. O yüzden deriye ihtiyacım var. Bu yüzden inek kesiyorum. Kankiler. Şöyle. Şunu da alalım. Bunu çiğ çiğ yersem ne olur? Zehirlenirim herhalde. Benim adam bu şekilde nasıl iyi? Lan ölme. Oğlum 2 metreden daha az düşüyorum. Lan 3 blok düşüyorum. Nasıl oluyor bu ya? Canım gidiyor. Bak koyun istemiyorum. Ben inek istiyorum. Ama koyun da olur yani. Yatağım var. Gerçi de. Halı falan yapmayı düşünüyorum o yüzden. Lan mağara buldum lan. İnelim mi aşağı? Hadi. Allah kahretsin, bu ne? Mağaranın derinliklerine doğru gidiyorum da. Geri git, geri git. Meşale yok. Koyunları alalım. Gel lan buraya. Okey. Oğlum bunlar niye sürekli benim evimin etrafında, bıktım ya bunlardan. İnek inek inek. Tamam inek inek inekçim inekçim. Gelir misin? Nereye? Nereye? Kaçamazsın. Vallahi deri vermedi. Puh. Vallahi billahi deri vermedi ya. Vallahi vermedi ya.
Buldum. Dur, suya düşmek. Bak bana iki tane deri ver. İki tane deri ver. Lan hiç bu da vermedi. Oğlum deri ve istiyorum. Deri deri. Deri yok mu? Yok mu? Kardeşim yok mu? Herkese var, bana mı yok? Bu zombi sesi nereden geliyor lan? Mağaram var yakınlarda. Gündüz bir de. Bak sen iki tane deri vermezsen seni de alacağım. Eğer bana iki tane deri vermezsen aileni yok ederim. Dur lan. Lan bir tane deri verdi. İki tane deri vermedi. Aileni yok edeceğim senin. <laughs> Ha, bunun annesi galiba. Ya da babası. Gel lan buraya. Gel lan. İnek ver. Pardon. Deri ver deri. Bir tane verdi. Allah'ım. Niye bir tane deri veriyorsun ya? Sen de gel. Sen de gel baba, gel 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 gel. Seni de öldüreceğim. Bir sürü etim var. Gün verdi. Bir zahmet. Arkadaşlar bu arada halen daha like'lara basmadıysanız hemen bir like'lar ve abone tuşlarına basalım. Beni kırıyorsunuz. Biz de oyunumuza devam ediyoruz. Hadi. Bakın bende barut var. Şimdi bize ne lazım? Gereksizleri bir koy. Lan barutu şuraya koy. Şunu şuraya. Şunu şuraya. Şunu buraya. Bunu buraya. Gün kalsın. Gün buraya. Pardon. Neydi onun adı? Ne bu? Karandil. Ne lan? Karandiyaba. Kendime zırh, ayakkabım var, deri ceket. İki tane deriye daha ihtiyaç var ya. 2-3 tane deriye daha ihtiyacım var. Kapa kapıyı. Birazcık dolaşalım. Oğlum tasmayı nasıl yapacağım ya? Tasmada ne istiyordu bu arada? Bir topçuk falan istiyordu. Ne işe yarıyor bu kitap? Çok da bir işe yaramıyor herhalde. İnek. Bir tane değil. Bak 3 tane deri vermeni istiyorum. 3 vermiyor da 2 veriyor. 2 deri ver.
Etini de aldım da kaç tane verdi? 2 tane verdi herhalde. Güzel. Bir tane daha kestik mi okey. Yani şey ama. Deri lazım. Deri deri arkadaşlar. Mağaraya niye gitmiyoruz lan biz? Gitsek mi bir ara mağaraya? Gittim gerçi de. Zombiler tarafından öldüm. <laughs> Ne lan, ne oluyor? Oğlum ne tarafa gideceğim? Lan evi kaybettik galiba. Buluruz da. Bu tepe varsa ev yakınlardadır, evet. Ev yakınlarda, şurada. Panik yaptığım şeye bak, tövbe tövbe. Kaçma. Kaçma. Yürü lan. Oğlum inek çıksın, inek inek. Oğlum benim karakter niye sürekli acıkıyor arkadaşlar ya? Steve mi de? Yukarı çıkacağım. Bak böyle tek. Fırına gel. Ama kömür lazım. Bir dakika, kömür alayım şuradan. Kömür yok. Aşağıda kaldı. Bak evimin önünden gidin diyorum size. Giremezsin. Lan çıkın oğlum evimin önünden. Vallahi sizi öldürürüm. Olamaya bir şey yapmam da. Tavuğa yaparım zaten, bir tane de ölüyor. Lan oğlum bu. Yakıt. Sığır eti yapacağım. Buralara da şu buğdayı koy. Bunu koy. Bunu koy. Şimdi yapabiliyor muyum? Şimdi neyimiz eksik? Bundan yapabilirim. Ya bundan. Bunu buraya koy. Evet arkadaşlar. Hazır oldu mu? Benim karakter acıkıyor yoksa. Oha lan, bu çok fena. Şunun yarısını bana ver. Bir tarafını da aşağı koyalım. Nasıl fikir? Mük.
Evet. Örümcek öldürmemiz lazım bizim. Çünkü canım ok yapmak istiyor. Yay. Okumuz var. Yok, ok da yok ya. Ok da şey gerekiyor. İskelet de gerekiyor. Neyse biz buğday mı alalım? Evet. Buğdaylar olmuş sanırım. İnşallah olmuştur. Hepsini kesmesek mi? Akşam oluyor. Kesmeyeceğim. Bir gece daha bekleyelim. Bir tanesi büyümemiş gibi duruyor. Neden yukarıda uyuyorum? Niye biliyor musunuz? Yakın aşağıda uyuyunca yakınlarda canavar var. Şey geliyor, o yüzden uyumuyor. Bu yüzden yukarıda uyuyorum. Evet. Ne kadar güzel bir gün. Bakalım öyle mi olacak? Burada minik bir mağara. Evet, aşırı minik. Şimdi oldu mu acaba o buğdaylar falan? Bu arada yeni bölümü gelir. Minecraft'ın yeni bölümü gelebilir arkadaşlar. Çünkü çok seviyorum oynamayı. Olmuşlar lan herhalde. Ekmek. Haydi bismillah. Aa, olmuş. Bu olmamış gibi ya. Şu ya da ne olacaksa olsun ya. Aha, bu da olmuş. Aha, 4 tane buğdayım var. Şu an ekmek yapabilirim gidip. Ama yapmayacağım. Biftek yetmiyor mu bize kardeş? Bize inek lazım. Bu da lazım. Bol bol koyun lazım bize. Bol bol koyun, bol bol inek. Bunlara bir şey yapmayacağım. Oğlum tüccar nerede ya? Tüccardan bir şeyler alalım mı? Tüccar zümrüt mü ne veriyor? Ama tüccarı da anlamadım ki. Tüccara gidiyorum. Nautilus kabuğu mu istiyor? Bende var Nautilus kabuğu. Ama bakıyorum orada tüccar bunu istemiyor diyor. Nasıl yani? Nasıl istemiyor kardeşim ya? Basbaya orada anlamadım ki ya.
Tüccar neredesin lan? Seni öldüreceğim. Şaka şaka. Bana iki tane deri ver inek. Şurada bir tane daha mı inek var? Yok. Galiba var ama olmayabilir. Verdi mi? Püh. Annem baban seni büyütmemiş. Deri vermediğine göre. Et verdi de abi ben et istemiyorum. Et istemiyorum. Gitme lan. Sen de gel. Gri gri. Şu ne işe yarıyor? Alıyorum sürekli de bir işe bir faydası olduğunu görmedim. Gidelim yeni şeyler yapalım ya. Sıkıldım burada. Ben tohumlarım var. 5 tane. Şuraya buğday tohumu. Şu 1, şu 2, şu 3, şu 4, şu 5. 5. İnek var. Benim evimin üstünde ne yapıyorsun kral? Evim bu şekil nasıl? Birazcık böyle oldu. Buraları böyle yaptım. İnek vardı. Nerede? Buraya mı geldin? Neredesin lan inek? Kaç kez kurban kestik? Hatırlamıyorum. Gel. Hı hı. Deri vermedi. Allah için deri vermedi. Allah için deri vermedi ya. Vallahi vermedi ya. Vermiyor abi, deri vermiyor. Vurmamışım. Lamaya vurunca tükürüyor bize. Bizim de canımız gidiyor. Şimdi gereksizler listesi. Bu buraya, bu buraya. Yün. Beyaz yün yukarıdaydı. Nereye koy bunu buraya. Yün bende gelsin. Yukarı çıkalım. Evet. Evet, 50 tane yünümüz oldu. Bize ne gerekli şu an? Ne yapabiliriz mesela? Bir şey yapamam mı? Tuval ne işe yarıyor? Tuval ne lan? Beyaz flama. 25 tane halı yaparız. Of.
Şuraya gel bir. Bu ne? Kemik bloğu mu? Petek. Buraya gel. Canım yay yapmak istiyor. Sopa yaparız. Da şey lazım. İpimiz yok. Hiç yok galiba. Bir tane var sanırım. Bak. Abi balçık topu nereden bulunur? Bilen varsa yazsın ya. Nereden bulunur balçık topu? Tasma yapacağım çünkü. Buraya balçık topu. Balçık bloğu. Oğlum balçık bloğunu nereden bulacağım? Neyse. Var mı bizde ip? Bir tane var sanırım. Böyle canım da gitmiyor, ne güzel. İp. Bir tane var, evet. Bak Nautilus kabuğunu bir alsana. Bunu da al. Tüccar nerede tüccar? Nautilus kabuğu istiyor. Veriyorum. Almıyor. Tüccar bunu istemiyor diyor. Artık akşam ol. Artık akşam olsun ya, çok sıkıldım. İnek, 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 inek. Buraya gel, buraya gel. Tam şöyle. Yok. Pü. Burada ne var? Burayı creeper patlatmıştı. Bu buğdayı alsam mı? Bu buğday olmamış ya daha. Buğday olmayınca bir daha tohum oluyor çünkü. O da zaman kaybı arkadaşlar. Neyse. Devam. Şöyle yapıştırırsam. Şu üstteki 7 ne işe yarıyor bu arada? Bilmiyorum çünkü. Aman buraya düşme. Gerçi düşebiliriz artık. Neyse. Çok boş konuşuyoruz.
Aa, bir tane daha, bir tane daha, bir tane daha inek. Diğer inek bu arada deri vermedi. Bıktım deri vermemenizden. Bu verdi. Ama bir tane. Koş koş. Evet. Şurada bir koyun. Güzel olur. Bu da gitti. Evet. <clears throat> Eve gidelim. Bir soluklanalım. Ay hak. Evet. İki tane şey. Sıçrama oku. Ateşe dayanıklılık. Benim okum yok ki. Çakmak taşı ve çelik. Çakmak taşı, demir külçesi. Saat diyor. Kalkan yapamayız. Demir bulamadım çünkü hiçbir yerde. Elmasım, altını falan da yok. Zümrüt yok bizde ya. Sıkıldım. Şu an çok iyi bir vakit. Örümcek öldüreceğim. İki tane bir örümcekten zaten iki tane ip çıkıyor diye biliyorum. Eşyalarımı kaybettim zaten, öldüm. Son inekler, son koyunları alalım. Oğlum acaba bu inekler ne yapıyor? Acaba şey olduğunda, zombiler doğduğunda. Bir şey yapmıyorlar galiba ya. Ama bunlar da korkuyorlar, bir yere gidiyorlar sanırım. Yani ben öyle biliyorum. Şu ineği al. Gelir misin benimle? Deri ver, deri ver. Deri verdi. Vermiş. İki tane. Zombi istemiyorum. Ananı. İskelet mi? İskelet. Abi gözünü seveyim. Gözünü seveyim. Yapma, yapma, yapma ne olur. Tamam, gideceğim uyuyacağım. Gideceğim uyuyacağım.
Çıkar mısın? Tamam. Artık güvendeyim. Bir şey pişirelim, yiyelim. Kömür. Bekliyorum, bekliyorum. Şunu koy. Bunu buraya, bunu buraya. Şu an bu deriden bir şey yapılmıyor galiba. Tamam, kömürlerimi de ver. Kömür, bunu da koy. Artık uyuyalım. Ve videoyu arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Dediğim gibi çok bir şey yapamadık. Ben kapıyı açık mı kapatmışım? Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bu bölümün ikincisi de gelebilir. Bye bye arkadaşlar.